dokuzuncu sınıf matematik kazanım kavrama on dokuz testini çözelim. Konu başlığımız üçgenin alanı. Birinci sorumuz şöyle. Şekildeki A B C üçgeninde kenar uzunlukları verilmiş. Soru bizden A B C üçgenin alanını istiyor. Öncelikle dikkatimizi A D C üçgeni bir verelim. Burada altı, sekiz, on üçgeni vardır. A D uzunluğu sekiz olmalıdır. Bunun yanında soru A D'yi B D eşit olarak vermiş. O halde B D uzunluğu da sekizdir. Buradan yola çıkarak artık A B C üçgenin alanını bulmak mümkün. Şu şekilde herhangi bir üçgenin alanını bulurken yükseklik çarpı taban bölü iki formülünden yararlanabiliriz. Yüksekliğimiz sekiz. sekizin indiği taban on dört bölü iki. iki ile de on dördü sadeleştirsek yedi kalır. sekiz kere yediden elli altıdır. Birinci sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. İkinci sorumuza devam edelim. Şekildeki A B C dik üçgeninde kenar uzunlukları verilmiş. Soru bizden D E parçasını istiyor. Şimdi altı ve dört şeklin üzerine yerleştirilmiş. Sadece A C parçası kalmış. Onu da biz yerleştirelim. Şöyle A C uzunluğu sekiz. Bu üçgenin içerisinde özellikle A D C olan kısma dikkat edelim. A D C üçgenin alanını önce altı ve dörde göre hesaplayalım. Sonuç olarak yükseklik çarpı taban bölü ikiden altı çarpı dört bölü ikidir. Eşittir. Aynı üçgenin alanı D E parçasına göre hesaplayacak olursak yine yükseklik çarpı taban bölü ikidir. Buradan artık ikiler sadeleşebilir. Şu şekilde dört ile de sekizi sadeleştirsek iki kalır. iki ile de altıyı sadeleştirsek üç. Sonuç olarak sorunun bizden istediği parça üç birimdir. İkinci sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Üçüncü sorunun çözümüyle devam edelim. Şekildeki A B C üçgeninde kenar uzunlukları verilmiş. Soru bizden taralı üçgenin alanını istiyor. Öncelikle dikkatimizi altmış dereceye bir verelim. otuz altmış doksan üçgeni oluşturabilmek adına A köşesinden bir yükseklik inelim. Sonuç olarak köşemiz doksan derece olacak ve A köşesine otuz derece kalır. doksan derecenin karşısı on ise otuz derecenin karşısı beştir. altmış derecenin karşısı ise otuz derecenin karşısında olanın kök üç katı kadardır. Yani beş kök üç. Buradan artık taralı üçgenin yüksekliğini tespit etmiş olduk. Artık alanı bulmak mümkün. Şöyle bir yazalım. Alan A D B eşittir yükseklik çarpı taban bölü ikidir. Yüksekliğimiz beş kök üç. Tabanımız dört bölü iki. dört ile ikiyi sadeleştirirsek eğer bu noktada şöyle iki kalır. iki kere beşten on kök üç santimetre karedir. Üçüncü sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. Dördüncü sorumuza devam edelim.
Şekildeki A B C üçgeninde kenarlar arasında belli bir oran verilmiş. A D B üçgenin alanı on iki santimetre kare olduğuna göre taralı üçgenin alanını soru bizden istiyor. Öncelikle alanı verilen üçgenin içerisine bir yazalım on ikiyi. Bunun dışında kenarlar arasında belli bir oran var. E C'ye bir M dersek A'dan E'ye kadar beş M olur. Şöyle üzerine bir yazalım. E C bir M, A'dan E'ye kadar beş M. B D'ye iki K dersek D C üç K olur. D C üç K, B D iki K. Sorunun çözümüne geçmeden evvel şöyle bir hatırlatma yapalım. Bir üçgende tepe noktasından bir parça inildiğinde bu e, inilen kenarın nereye indiğinin de bir önemi yoktur. İndikten sonra oluşan e, üçgenlerin yükseklikleri birbirlerine eşittir. Şu şekilde biri yeşil olsun, renklendirelim. Diğerini de mavi olarak ele alalım. Şöyle. İster mavi olsun ister yeşil fark etmez. Üçgenlerde alanı bulabilmek için yükseklik çarpı taban bölü iki formülünden yararlanıyoruz. Sonuç olarak yükseklikler aynı. Formül gereği ikiler de aynı. O halde burada alanı belirleyen tabandır. Taban kadar alan oluşacak. Şu şekilde iki K'nın karşısında on iki varsa üç K'nın karşısında kaç vardır şeklinde bir orantı oluşturulabilir. iki, ikinin altı katı, o halde üçün altı katından on sekiz olmalıdır. Yani mavi üçgenin alanı on sekizdir. Gelelim bu on sekizin bulunduğu A D C üçgenin alanına. bir M'nin karşısına bir A, beş M'nin karşısına beş A denilir. Sonuç olarak toplamda altı A on sekiz eşit, bir A buradan üç gelecek. Soru bizden sadece bir A istiyor. Yani taralı alanı istiyor. Cevabımız üç santimetre kare olmalıdır. Dördüncü sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Beşinci sorumuza devam edelim. Şekildeki A B C dik üçgeninde açıortay doğrusu verilmiş. Soru bizden taralı üçgenin alanını istiyor. Öncelikle bu üçgenin içerisinde açıortay teoremini uygulayalım. Şu şekilde eğer A B'ye bir isim de verebiliriz. E, yükseklik olsun. Taralı üçgenin tabanı da yani D C'de T olsun. Şu şekilde Açıortayı da daha belirgin bir hale getirelim, bir renklendirelim. Açıortay doğrusunun sol tarafındaki kenarların oranı H'ın dörde oranı dokuzun T'ye oranına eşittir. İçler dışlar çarpımı yapıldığında e, yükseklikle tabanın çarpımı buradan otuz altı gelir. Gelelim taralı alana. Sorunun bizden istediği taralı alan. O da yükseklik çarpı taban bölü iki olduğundan dolayı otuz altıyı ikiye bölmemizi istiyor soru. Cevabımız on sekiz santimetre karedir. Beşinci sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Altıncı sorunun çözümüyle devam edelim. Şekildeki A B C üçgeninde kenar uzunlukları verilmiş. Soru bizden D B E üçgenin alanını istiyor. Öncelikle alanı istenen üçgenin içerisini bir tarayalım. Şöyle D B E içerisini bir renklendirelim. Köşe açılarımızdan bir tanesi doksan, diğeri de otuz derece. O halde B köşesine altmış derece kalır. Öncelikle altmış derecemizi bir yazalım. otuz derecenin karşısı yedi olduğundan dolayı doksan derecenin karşısı iki katı kadardır. Yani on dört. E ile C arası sekiz olduğundan dolayı da B ile E arasına altı birim kalır. Şimdi buradan taralı üçgenin alanı bulmak mümkün. E, sinüs teoremini uygulayabiliriz. E, şöyle diyelim. Taralı alan eşittir bir bölü iki çarpı e, verilen açının sağındaki ve solundaki kenarların çarpımı beş çarpı altı çarpı sinüs altmış. Tekrar bir yazalım. bir bölü iki çarpı beş çarpı altı çarpı sinüs altmış da kök üç bölü ikidir. Bu noktada sadeleştirelim. iki ile altıyı sadeleştirsek üç kalır. beş kere üçten cevabımız on beş kök üç bölü ikidir. Altıncı sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. Şimdi bu taralı üçgenin alanını aynı zamanda yükseklik çarpı taban bölü iki formülünden de bulabiliriz. Şu şekilde şeklin içerisine bir yükseklik inelim. E köşesinden beşe olacak şekilde bir yükseklik inmiş olalım. Köşemiz doksan derece ve altmış derecemiz var. O halde diğer köşeye otuz derece kalır. doksan derecenin karşısı altı ise otuz derecenin karşısı üçtür. altmış derecenin karşısı ise otuz derecenin karşısında olanın kök üç katı kadardır. Artık bu sarı üçgenin yüksekliği üç kök üç, üç kök üçün indiği taban beş bölü iki. Yine aynı şekilde cevabımız on beş kök üç bölü iki gelir.
Yedinci sorumuzla devam edelim. Şekildeki A B C üçgeninde açıortay doğrusu verilmiş. Soru bizden A B D üçgenin alanını A D C üçgenin alanına oranlamamızı istiyor. Şimdi öncelikle B köşesi doksan, C D otuz. O halde noktalar otuz otuz olmalı. Çünkü A köşesinin tamamı altmış derecedir. Şöyle üzerlerine bir yazalım. Bunun dışında şu şekilde doksan derecenin karşısına iki K diyelim. Sonuç olarak otuzların bulunduğu A D C üçgenin ikizkenar olduğundan dolayı D C kenarı da iki K'dır. Şöyle D C kenarının üzerine de iki K'mızı yazalım. Diğer üçgeni de renklendirelim. O da yeşil olsun. Yeşil üçgende doksan derecenin karşısı iki K olduğundan dolayı otuz derecenin karşısı bir K'dır. Şimdi hem yeşil hem de sarı üçgenlerin yükseklikleri aynı olduğundan dolayı burada belirleyici olan tabanlardır. Çünkü üçgenlerdeki alan formülü yükseklik çarpı taban bölü ikiden dolayı ikiler aynı, yükseklikler aynı. Sadece tabanlara bakmamız yeterlidir. K'nın karşısındaki üçgenin alanı bir A ise iki K'nın karşısındaki üçgenin alanı iki A'dır. Şimdi soru yeşili sarıya oranlamamızı istemiş. Yani bir A'yı iki A'ya oranlamamızı. A'lar sadeleşir, cevap bir bölü ikidir. yedinci sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. sekizinci sorunun çözümüyle devam edelim. Şekildeki A B C üçgeninde A B A C eşit olarak verilmiş. Soru bizden üçgenin alanını istiyor. Öncelikle sorunun çözümüne geçmeden evvel bir hatırlatma yapalım. Şöyle bir ikizkenar üçgen ele alalım. İki kenarı birbirine eşit olsun. Şimdi taban kenarından herhangi bir noktadan eşit olan kenarlara birer dikme inelim. Kendi sorumuzda olduğu gibi şöyle iki tane dikme. İndiğimiz bu dikmelerin toplamı bize eşit olan köşelerden çıkan yüksekliği verir. Sonuç olarak ikizkenar üçgen olduğu için e, taban açıları birbirine eşit olacak. O taban açıları da bir renklendirelim. Hangi köşeden çıktığımızın da bir önemi yok. Herhangi bir köşeden, özellikle yeşil köşelerden çıkılan e, yükseklik bize x artı y'yi verecek. Şu şekilde dik bir şekilde inelim ve indiğimiz bu yükseklik kural olarak x artı y'dir. Şimdi bu kuralı sorumuzda uygulayalım. Herhangi bir köşeden, B köşesinden olsun bir yükseklik inelim. Ve indiğimiz bu yükseklik dört ile altının toplamı kadardır.
Şöyle üzerine yazalım. Sonuç olarak yüksekliğimiz ondur. otuz derecenin karşısı on ise doksan derecenin karşısı iki katı kadardır. Yani A B uzunluğu buradan yirmi olacak. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı A C de yirmidir. Artık buradan üçgenin alanını tespit etmek mümkün. Şu şekilde e, yüksekliğimiz on birim. Tabanımız onun indiği taban yirmi birim. Yükseklik çarpı taban bölü ikiden. Şöyle yazalım. Alan eşittir yükseklik çarpı taban bölü iki. on çarpı yirmi bölü iki. iki ile de onu sadeleştirsek on kalır. on kere ondan yüzdür. sekizinci sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. dokuzuncu sorumuza devam edelim. Şekildeki A B C üçgeninde A B B C'ye eşit. Şimdi öncelikle eşit olan kenarları bir belirtelim. Şöyle renklendirebiliriz. A B kenarı B C kenarına eşit olarak verilmiş. Soru bizden A C D üçgenin alanını istiyor. Şöyle A C D üçgenin içerisinde bir renklendirelim. Yeşil üçgenin alanı istenmiş. Yeşil üçgenin tabanı belli. Eğer yüksekliği de bulursak yükseklik çarpı taban bölü ikiden sonuca ulaşabiliriz. Şimdi ikizkenar üçgenlerde e, taban açıları birbirine eşittir. Ve taban açılarından çıkan e, yükseklikler, açıortaylar, kenarortayların da hepsi eşittir. Şu şekilde onu da bir hatırlatmasını yapalım. Şöyle bir üçgen ele alalım. Diyelim ki bu üçgenimiz ikizkenar olsun. dokuzuncu soruda olduğu gibi şöyle eşit olan kenarları aynı şekilde verelim. Ve taban açılarımız birbirine eşit olacak. Şöyle sarılar birbirine eşittir. Ve bu sarılardan çıkan yükseklikler de eşittir. Eğer sarılardan çıkan bir yükseklik yedi ise diğer yükseklik de yedidir. Biz de bunu e, sorumuzda uygulayalım. Şu şekilde A köşesinden çıkan yükseklik de yedi birimdir. Şöyle üzerine yazalım. Sonuç olarak yeşil üçgenin alanını bulabilmek için şöyle A C D'nin alanı diyelim. Yükseklik çarpı taban bölü iki formülünden yararlanalım. Yüksekliğimiz yedi. Tabanımız altı bölü iki. yedi kere altı kırk iki. kırk ikiyi de ikiye böldüğümüzde e, cevabımız yirmi bir santimetre karedir. dokuzuncu sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Bu şekilde köşeler şöyle doksan derece olacak. onuncu sorumuza devam edelim.
Şekildeki A B C üçgeninde ikizkenarlık verilmiş. Soru bizden taralı üçgenin alanını istiyor. Öncelikle dikkatimizi ikizkenar üçgene bir verelim. A B D üçgenin içerisinde İkay kuralını oluşturalım. Sonuç olarak üçgen ikizkenar. Bizim yapmamız gereken eşit olan kenarların buluştuğu, kesiştiği köşeden bir yükseklik inmek. İndiğimiz bu yükseklik aynı zamanda kenar ortay görevi görür. Şu şekilde indiği kenarı beş beş şeklinde böler. beş, on üç, on iki üçgeninde oluştu. Sonuç olarak sorunun bizden istediği taralı üçgenin yüksekliğini elde etmiş olduk. Yükseklik on iki, taban iki ve formülü uygulayalım. Şu şekilde alan D A C eşittir diyelim yükseklik çarpı taban bölü iki. Yüksekliğimiz on iki, taban iki bölü iki. İkiler sadeleşir. Cevap on iki santimetre karedir. onuncu sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. on birinci sorumuza devam edelim. Şekildeki A B C üçgeninde paralellikler verilmiş. Soru bizden alanlar oranını istiyor. Öncelikle sorunun çözümüne geçmeden evvel bir hatırlatma yapalım. Şu şekilde önce orta tabanı bir hatırlatayım. Ondan sonra on birinci soruda yer alan şekli. Şöyle o daha geniş olsun. Şimdi bu çizgileri kesen yatay paralel doğrular çizelim. Önce orta taban için, sonra da şöyle genel olarak bir kural oluşturalım. Bu kırmızı çizgiler kendi aralarında paralel ve kestikleri kenarları eşit bir şekilde bölüyor. Şu şekilde. Diyelim ki burası tek çizgi ise burası da tek çizgi olacak. Tek çizgi olarak ifade edelim. Sağdakiler de çift çizgi olsun. Şimdi önce orta taban. Şimdi orta tabanın olduğu sorularda benzerlik oranı bire ikidir. Eğer ortadaki taban bir ise alt taban ikidir. Ve e, tepe açısından yola çıkıldığında bire iki oranı vardır. Şimdi benzerlik oranından yola çıkarak alanlar oranına ilerleyelim. Sonuç olarak benzerlik oranı bir bölü iki. Alanlar oranı ise benzerlik oranının karesi kadardır. Yani bir bölü dörttür. Şimdi bir bölü dört dediğimiz üstteki üçgenin alanı, şöyle hatta renklendirebiliriz. Sarı olsun. Büyük üçgende mor olsun.
Sarı üçgenin alanı bir A ise mor üçgenin alanı dört A'dır. Tamamının alanın dört A olabilmesi adına alt tarafta kalan e, yamuğun alanı üç A olmalıdır. Bu şekilde parçalayabiliriz. Şimdi genel olarak ifade edecek olursak kenarlar arasında bir, iki, üç, dört şeklinde böyle ardışık bir e, artış vardır. Alanlar arasında ise alanları şu şekilde ifade edebiliriz. En üstteki üçgenin alanı bir A, arada kalan yamuğun alanı üç A, ardışık tek sayılar şeklinde devam eder. bir, üç, beş A, yedi A şeklinde devam edecek. Şimdi gelelim kendi sorumuza. Benzer bir şekilde E F K L'ye paralel olarak verildiği için ve bu parçalar da kendi aralarında eşit. Bu kuralı burada uygulayabiliriz. Şimdi en üstteki üçgenin alanına bir A dediğimizde aradaki yamuğun alanı üç A'dır. En alttaki yamuğun alanı ise beş A'dır. Soru bizden E K L F. Şimdi E K L F'nin alanı üç A'dır. A B C'nin alanı tüm A'ları toplamamızı istiyor. dört A, beş A daha dokuz A. A'lar sadeleşir. üç ile de dokuzu sadeleştirsek cevabımız bir bölü üçtür. on birinci sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. on ikinci sorunun çözümüyle devam edelim. Şekildeki A B C üçgeninde D E B C'ye paralel olarak verilmiş. Kenarlar arasında belli bir oran da var. Soru bizden A B C üçgenin alanını istiyor. Öncelikle kenarlar arasındaki orana bir dikkatimizi verelim. A ile E arasına üç K dersek E ile C arası beş K olur. Sonuç olarak burada benzerlik oranı üç bölü sekizdir. Şu şekilde benzerlik oranını bir yazalım. Benzerlik oranının karesi bize alanlar oranını verir. Yani dokuz bölü altmış dört olur. Şu şekilde belirtelim. Eğer A D E üçgenin alanı dokuz A ise tüm şeklin alanı altmış dört A olmalıdır. altmış dört olabilmesi için de dokuzu yazdığımızdan dolayı alt tarafa elli beş A yazmalıyız. Soru bize elli beş A'lık olan kısmı vermiş yüz on santimetre kare olarak. A da buradan iki santimetre kare olarak gelir. Tüm şeklin alanı A B C üçgenin alanı altmış dört A. A da iki olduğundan dolayı altmış dört kere ikiden cevabımız yüz yirmi sekiz santimetre karedir. on ikinci sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Bu şekilde dokuzuncu sınıf kazanım kavrama testlerinden on dokuzuncusunun da çözümünü tamamlamış olduk. Umarım bu çözümler sizlere faydalı olur.